Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Konya Kağıt Sanayi ve Ticaret A Ş'nin detaylı bir temel ve teknik analizini yapacağız. Şirketin son bilanço detaylarına yer vereceğiz. Ayrıca şirketin çarpanlarına ve önemli şirket haberlerine bu videomuzda yer vereceğiz. İlk olarak şirketin bilanço detaylarına göz atalım. Evet, şirketin satışlarına bakıldığında grafiklerde çok inişli çıkışlı satışlar gerçekleştirmiş. Şirket geçen seneye oranla satışlarında sert düşüş sonrası bir toparlanma var. FAVÖK'te de yine aynı satışlarda olduğu gibi daha sert grafikleri görebiliyoruz. Ayrıca şirketin yine net karında da senenin başından itibaren sert düşüş, bir toparlanma ve yeniden bir düşüş göze çarpıyor. Yani şirketin ne satışlarında ne FAVÖK'ünde ne de net karında bir istikrardan söz edemeyiz. Bunun en büyük sebebi de kağıt fiyatlarındaki iniş ve çıkışlar. Bir de rakamsal olarak bakalım. Şirketin son çeyrek FAVÖK yüz kırk iki milyon, net karı ise seksen dokuz milyon ama şirketin büyük bir borcu yoktur. Aksine net nakit pozisyonu var üç yüz doksan milyonluk. Yani buradaki FAVÖK rakamına oranla şirketin borçluluğu olmadığına göre bu kar biraz düşük kalmış. Bu karın düşüş sebebini de yine birazdan detaylarda yer vereceğiz. Şimdi şirketin geçen seneyle ve son çeyrekle ilgili rakamlarına karşılaştırmalı olarak bakalım. Şirketin gelir tablosuna baktığımızda bütün rakamlarda düşüş göze çarpıyor. En büyük düşüş FAVÖK'ünde yüzde altmış dörtlük bir düşüş var. beş yüz yetmiş dokuz milyon FAVÖK'ten iki yüz altı milyona düşmüş. Evet, bundaki en büyük sebep kağıt fiyatlarındaki sert düşüş. Pandemi sonrası sert yükseliş yaşayan kağıt fiyatları geçen sene dünya genelinde faizlerin artışı ve büyümenin düşmesiyle bütün emtialarda olduğu gibi kağıtta da bir düşüş göze çarpıyor. Bu düşüş sonrası FAVÖK'te de karlılıkta da satışlarda da yine düşüşler var. Şirketin son çeyrekle bu çeyrek arasındaki finansal durumuna da bir göz atalım. Burada finansal borçlarda yüzde on dörtlük bir artış var. Yani borçta denemez. Şirketin büyüklüğüne baktığımızda yirmi sekiz bin liralık bir finansal borcu var. Şirketin net borcuna baktığımızda net nakit pozisyonu var. beş yüz on altı milyon net nakitten üç yüz doksan milyona düşmüş net nakit. Burada duran varlıklarda bir yüzde üçlük bir artış var. Öz varlığında ise öz kaynaklarında yüzde birlik bir düşüş var. Şirketin artı pozisyonda olduğunu ve üç yüz doksan milyon artı da olduğunu unutmayalım. Bu şirket açısından önemli. Şimdi buradaki FAVÖK'ün net kâra oranla çok yüksek olması göze çarpıyor. Biraz bunun detayına göz atalım. Evet, bu tablomuzda o detaya yer vereceğiz. Bir rakamları hatırlayalım. Şirket yüz kırk iki milyonluk FAVÖK elde ederken son çeyrekte seksen dokuz milyonluk net kar var. Yani şirketin döviz veya büyük finansal borçları da yok. Net nakit olarak artıda. Bunun sebebi şirketin tek seferlik yazdığı giderler olabilir. Bunu bir inceleyeceğiz. Şirketin tek seferlik gelirlerine giderlerine baktığımızda evet burada altmış beş milyonluk şirketin ertelenmiş vergi gideri var. Bunlar tek seferlik giderlerdir. Yani şirketin FAVÖK'ünü eriten aslında buradaki evet burada gördüğümüz tek seferlik altmış beş milyonluk vergi gideri. Yani şirket yüz kırk iki milyon net tek çeyreklik FAVÖK elde ederken net karının o oranda artmadığını buradan da görebiliyoruz. Bunun sebebi de altmış beş milyonluk tek seferlik ertelenmiş vergi gideri. Geçen çeyrekte beş milyonmuş, bu çeyrekte altmış beş milyona çıkmış. Yani bu çeyrekte şirket altmış milyonluk bir tek seferlik gider yazmış. Bunu da belirtmek isteriz. Çünkü birazdan şirket Şirketin çarpanlarına göz attığımızda bu rakamın çarpanları düşürdüğünü söyleyeceğiz. Evet, şirketin çarpanları hala güçlü. Hala güçlü olmasının bir sebebi de F K oranları olsun, F D F A oranları olsun son dört çeyrek baz alınır. Yani son dört çeyrek baz alındığı için buradaki misal bu yüksek karlılık F K'yı, buradaki evet, şu dört çeyreklik rakamlar da F A V Ö. Yani buradaki dört çeyrek F K oranını, buradaki yüksek oran F K'yı biraz düşürmüş. Bunu da unutmayalım. Buradaki dört çeyreklik kar da F D F A V Ö oluşturan rakamlar. Buradaki o yüksek kara da bir göz atalım. Evet, buradaki üç yüz altmış iki milyonluk geçen senenin on iki aylığında açıkladığı kar şirketin F K oranını düşürmüş. Bunu unutmayalım. Normalde şirketin son üç dönem net kar toplamı üç yüz on yedi milyon. Biz bu üç yüz on yedi milyona göre hareket etsek daha mantıklı olur. Evet, üç yüz on yedi milyonu unutmayacağız. Ve şirketin üç çeyrek toplam karı üç yüz on yedi milyon. Bunu biz yüz on milyon ortalama desek dört çeyrek sonrasında yaklaşık dört yüz yirmi milyon net kar elde ettiğini düşünelim. Bu net kar sonrası şirketin bir çarpanlarına göz atacağız. Şimdi beş nokta altı milyarlık şirketin piyasa değeri var. dört yüz yirmi milyon civarı bir net kar elde etmiş olsa şirketin F K'sı yaklaşık on üç on dörtlere çıkabilir. Bunu da unutmayalım. Buradaki sekiz nokta üç geçen seneki on iki aylıkta gelen üç yüz altmış milyonluk kardı. Bu çeyrekte o aynı karı gösterebilir mi bilemiyoruz. Aynı karı gösterirse yine buradaki sekiz nokta üç F K kalır. Ama geçen üç çeyreğin ortalamasına göre değerlendirdiğimizde şirketin F K'sının on üçlü rakamlara kadar çıkabileceğini de söyleyelim. F D F A V Ö K oranı bizim için daha önemli. Çünkü burada tek seferlik karlar kullanılmıyor. Bu F D F A V Ö K oranı yirmi iki. Bir de altmış beş milyonluk tek seferlik vergi giderleri vardı. Onu da çıkarttığımızda işte on ikili F K'lara kadar yine düşebilir şirketin F K'sı. Halka açıklık oranı on dokuz nokta dört. Bu güzel. Yani şirket büyük çoğunluğunu elinde tutuyor. Şimdi ise şirketin son dönemde açıkladığı en önemli, yani araştırmalarımıza göre şirketin son dönem açıkladığı en önemli, şirketin geleceğini ilgilendiren haber, şirketin iki megawattlık G E S yatırımının sona erip elektrik üretimine başlamış olması. iki megawattlık elektrik yaklaşık iki milyon dolara mal oluyor. Bu yerine göre değişebiliyor, arazisine göre değişebiliyor. Bu da yaklaşık altmış milyonluk bir yatırım diyebiliriz. Çok büyük bir yatırım değil tabii ki. Ama şirketin net nakit pozisyonda olması ilerleyen dönemlerde yatırımlara hız verebileceğini gösteriyor. Evet, şirketin son olarak grafiğine yer vereceğiz. Grafiğine geçmeden şirketin temel görünümüne dair ve beklentilerine dair de kısa bir açıklama yapalım. Şirket kağıt sektöründe faaliyet gösteriyor. Türkiye'nin önemli kağıt fabrikalarından birine sahip. Ama kağıt fiyatlarında son dönemde bir düşüş var. Düşüşten kaynaklı olarak da şirketin marjlarında ve karlarında yine geçen seneye göre düşüş var. Biz burada elimizde Konya Kağıt, Konka hissesi varsa kağıt fiyatlarını çok yakından takip etmemiz gerekiyor. Yani dünyada ve ülkemizdeki hurda kağıt olsun, normal kağıt olsun, bunun fiyatlarını yakından takip etmemiz gerekiyor. Bu takip sonrası şirketin geleceğine dair, gelecek dönemlerdeki karlarına dair bir öngörüde bulunabiliriz. Evet, bu bilgilerden sonra şirketin Konka'nın bir grafiğine göz atalım. Evet, şirket birçok şirkette olduğu gibi Mayıs ayında bu aralıkta hareket etmiş. Yani şirket bir bant hareketinde yükseliş trendi içerisinde belli bir süre devam etmiş. Buralarda üst banda geldikçe bu bölgelerde burada, yine burada ve burada satışlarla karşılanmış. Yani şirket bu bant hareketinde üst kanal direncini bir türlü geçememiş. Daha sonra her kanalın altına doğru yaklaştıkça da buralarda yine alımlar gelmiş. Ama on iki Ekim gibi şirket bu kanalı aşağıya doğru kırmış. Bu kanalı kırdıktan sonra bir düşüş trendi içerisinde ilk olarak burada bir düşüş trendi yaşamış. Daha sonra hafiften bir tepki vermiş ama yeniden orta vade düşüş trendine yine devam etmiş. Şirket son olarak kırk üçlü seviyelerden kapanışını yapmış. Şu an şirketin teknik olarak güçlü olduğundan bahsedemeyiz. Şirketin güçlenmesi için karlılığını arttırması gerekiyor. Yani temeli güçlü olmayan şirketlerin teknik gücü saman alevi gibi geçici olabilir. Şirket karlılığını arttırdığı sürece buradaki yine dirençlerini kırabilir. Şirket için önemli seviyelere göz attığımızda şirket diyelim ki yeniden bu kanala girmesi için yaklaşık olarak altmış beş ile altmış altı seviyeleri kırması gerekiyor. Bu da neredeyse yüzde ellilik bir artış demek. Bu kanalın içerisine yeniden girmesi gerekir ki şirketin buradaki yükseliş trendi, trendi devam etsin. Kanal içerisindeki seviyeleri yakalasın. Ama buralarda görüldüğü gibi bu seviyelerden gelen satışlar bir türlü karşılanamamış. Şirketin bu seviyeleri aşağıya doğru yine satışlarla devam ettirmesi sonrası otuz dokuzlu seviyeler ve çok çok önemli bir desteği var burada. Bu destek de yaklaşık olarak otuz altılı seviyelerden geçiyor. Yani şirket satışlara devam ederse, yani buradaki bu yükseliş trendini kıran düşüş trendi devam ederse yaklaşık olarak otuz altılı seviyelere kadar bir düşüş yaşayabilir. Ama şirket güçlenir. Alıcı grupları şirkete yeniden talepte bulunursa, hisselerini almaya başlarsa şirket buradan yukarı doğru ilk direnci olan kırk altılı seviyeler, daha sonra yine önemli bir direnç seviyesi olan elli üçlü seviyelere kadar bir atak yapabilir. Ve şirketle ilgili teknik görünüm de bu şekilde. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.